Merhaba Manchester. Burada olmaktan çok mutluyum. Benim adım Sophia Wallace. Ben bir sanatçıyım ve bugün sizinle özellikle klitorisi olan sevdiklerinizi ve dolayısıyla sizi kişisel olarak güçlendireceğini umduğum bir projeyi paylaşmak için buradayım. Bunu gerçekleştirmek için bağımsız kadın arzusu hakkında konuşmam gerekiyor. Evrensel bir tabu olan kadın cinsel organları hakkında konuşmalıyım. Bu kolay değil. Konuşmacıyı lekeliyor. Beni burada ağırladığı ve bu konuşmayı düzenlediği için TEDx Salford'a teşekkür etmek istiyorum. Tüm bedenler ulaşabilecekleri zevki deneyimleme hakkına sahiptir. Bu, klitoris bilincinin temel direklerinden biridir. Bu çalışmayı yaparken klitorisin bir organ olarak var olma hakkına sahip olduğunu ve bu hakkın sadece kesilmemekle ilgili olmadığını söylemem gerekti. Ne yazık ki bugüne kadar 140 milyondan fazla kadının klitorisinin dışarıdan görünen başı kesildi. Bu çok sık haberlerde yer almıyor ve dış politika tartışmalarında gündeme gelmiyor. Yani ilk olarak klitorisin herhangi bir organ gibi zarar görmeden var olma hakkı vardır. Ama ikinci olarak klitoris bilinciyle klitorisin zevk alma hakkı olduğunu savunuyorum ve bu var olma hakkının bir parçasıdır. Ay'a İniş yapıp yürümemizden 29 yıl sonra 1998'den itibaren klitorisin anatomisini keşfetmemiz nasıl mümkün oldu? Aslında koyun klonladık, Higgs bozonu parçacığını bulduk ve klitorisin tam yapısını sadece 1998'lerden itibaren keşfedebildik. Ne yazık ki bu keşif benimsenmedi. Bu yüzden çoğu insan klitorisin gerçek anatomisini bilmiyor. Klitoris bir düğme değil, bir buzdağıdır. Odadaki çoğunuz gibi bunu ilk kez duyduğumda nüfusun yarısının gerçek anatomisini bilmediğimi, kendi anatomimi bilmediğimi öğrenince şok oldum. Aslında klitoris bir düğme değildir. Bir buzdağı gibidir. Organın çoğu iç kısımdadır. Bu görsel penis Ve klitorisin yan yana anatomik bir örneğidir. Biliyorsunuz hepimize erkek ve kadın bedenlerinin zıt olduğu öğretilmiştir. Erkek bedeni bir nevi dışa doğru çıkar. Kadın vücudu tamamen içseldir. Aslında penis ve klitoris arasında pek çok benzerlik vardır. Görüyorsunuz hem penisin hem de klitorisin baş kısmı var. Penisin baş kısmında 3000 sinir vardır. Klitorisin baş kısmında 8000 sinir vardır. Her iki organda da kanla dolarak sertleşen corpus cavernosum vardır. Her iki organda da crura, yani iki küçük bacak veya kanat gibi yapılar vardır. Her iki organda da sertleşebilen doku ampulleri bulunur. Her iki organda sertleşebilir. Penis çoğunlukla vücudun dışındadır ve klitoris çoğunlukla vücudun içindedir. Bu en büyük farktır. Aslında çok benzerler. Aslında kol fetüsler aynı dokuya sahiptir ve erkeklerde penis olarak gelişir, kızlarda klitoris olarak gelişir. Bazı insanların küçük penisleri vardır, bazı insanların çok büyük klitorisleri vardır. Eğer bir kişi klitorise sahipse ve testosteron alırsa klitorisi büyüyebilir. Söylemek istediğim bu organların aslında oldukça benzer olduğudur ve biz farklıyken, erkek ve kadın olarak benzersizken farklılıklarımız bir karşıtlık işareti değildir. Aslında birbirimizle akrabayız, bağlıyız ve bu heyecan verici bir gerçek. Klitoris bilinciyle başladım, dil ile. Dil erkekler ve kadınlar arasındaki bölünmenin ve kadınlara boyun eğdirilmesinin kök saldığı bir yer olmuştur. Vajina, İngilizce dilinde en yanlış kullanılan kelimedir. Bu, klitoris bilincinin yasalarından biri. Kasten abartılı. Ama maalesef keşke olmasaydı dediğimden daha doğru. Vajina Latince bir kelimedir, kılıç kını anlamına gelir. Vajina, tıbbi olarak, teknik olarak sadece açıklığı içerir. Bu terim neredeyse evrensel olarak doktor muayenehanelerinde kullanılır. Aynı zamanda feministlerde, feminizmde savunmak için kullanılır. Ancak bu terim klitorisi, yani kadın cinsel organını göz ardı eder. Ve ikincisi, kadın bedenini bir kılıç kınına indirger. Eğer tüm kadın genital organlarını hem üreme hem de cinsel kısımlarını kapsayan bir terim kullanmak istiyorsanız kelime vulvadır. Bu neredeyse kimsenin kullanmadığı bir kelime. Ama kadın genital organlarından bahsetmek istiyorsanız vulva, zevkten bahsetmek istiyorsanız klitoris terimidir. Klitoris hem içsel hem de dışsaldır. Yani klitoris uyarıldığında içsel uyarım harika hissettirir. Klitoris uyarılmadığında iyi hissettirmeyebilir veya acı verici olabilir. Her şey klitoriste olan bitenle ilgilidir. Eğer vajina ile ilgili olsaydı doğum imkansız olurdu çünkü çok fazla sinir olurdu. Vajinada çok az sinir vardır.
İçerideki tüm sinirler hem dış hem de iç kısımlardan uyarılan iç klitoristen gelir. Bu yüzden klitoris bilinciyle evet dilin kadın bedenini kısıtlayan ve sınırlayan bir yol olduğunu hissettim. Ama dil bu şeyleri yapabiliyorsa aynı zamanda özgürleştirebilir, aynı zamanda genişleyici olabilir, aynı zamanda bir araya gelme fırsatıdır. Ve böylece dili, söylemi değiştirmek, yeni bir alan yaratmak ve daha fazla uyum sağlamak için kullanmayı amaçladım. Klitoris bilinciyle önce bir terimle başladım, sonra terimin tanımı ve ardından bir göz tablosuyla devam ettim. Bu projenin estetiği de son derece önemli ve kasıtlıydı. Her türlü pembe ve mor renkten kaçındım. Çiçek kullanmadım. Hiçbir kumaş veya iplik, yumuşak ve kabarık bir şey kullanmadım. Ayrıca elinize alabileceğiniz veya tabak gibi üzerinden yiyebileceğiniz küçük işler de yapmadım. Ayrıca herhangi bir cinsel imge, grafik, yakın plan, gerçekçi tasvirlerden de özellikle kaçındım. Bence her yerde çıplak kadın bedeni görüyoruz ancak gerçek kadın cinsel organını, klitorisi bilmiyoruz. Yani onu göstermek mesele değil, değil mi? Onu anlamak mesele. Klitoris okuryazarlığı, bilgisi mesele. Ah. Delik her şey değildir. Klitoris bilinciyle, kelime oyunlarıyla çok eğlendim. Üzerinde çalışacak çok fazla malzeme ve konuşacak çok şey vardı. Klitoris bilinciyle radikal bir iddiada da bulunuyorum. Bedenlerimize saldırıldığında gerçekten özgür olamayız. Nüfusun yarısı kendi bedenleri hakkında konuşamadığında, bu kelimeler tabu olduğu için sansürlendiğinde veya düzenli olarak orgazm olmadan seks yaptığında ve biz bunu konuşmadığımızda demokrasimizin tadını tam anlamıyla çıkaramayız. Toplumdaki özgürlüğün, orgazmların dağılımıyla da ölçülebileceği radikal iddiasında bulunuyorum. Bu kullanabileceğimiz bir gösterge olabilir. Ve eğitime, sağlık hizmetlerine erişime, ekonomiye baktığımızda peki orgazmlar nasıl dağıtılıyor diyebiliriz. Bu bize bir toplum hakkında bir şeyler anlatır. Gerçekten bir eksiklik yok. Freud, phallus yani penisle kadınlarda eksiklik paradigmasını icat etti. Erkeklerin fallusu, penisi, iradeleri olduğunu söyledi. Kadınların ise bir eksiklikleri var. Onların vajinası var. Onların bir boşluğu, eksikliği var. Aslında Freud yanılıyordu. Vajina kadın cinsel organı değildir. Klitoristir. Eksiklik yok. Hiçbirimizde eksiklik yok. Hiçbirimiz eksik değiliz. Hepimiz bütünüz ve hiçbirimiz sadece bir boşluk olarak tasvir edilmemeliyiz.
Birçok açıdan hepimiz psikolojik bir klitoridektomi, yani kadın sünneti geçirdik. Çünkü klitoris maalesef asla öğretilmez. Cinsel eğitimde erkeklerin hem cinsel hem de üreme amaçlı olduğu öğretilir. Erkek çocuklar ereksiyon olur. Erkek çocuklar ıslak rüyalar görür. Erkek çocuklar boşalır ve sonra meni yumurtayı döller. Kızlar bize öğretilen üreme organlarına sahiptir. Adet görürler. Adet sancılıdır. Kızlar istemedikleri sürece hamile kalmamalı. Kızlar cinsel yolla bulaşan hastalıklar kapmamalı. Hey, klitoris hakkında hiçbir şey öğrenmiyoruz. Kızların arzuları olduğunu, bunun doğal olduğunu, kızların cinsel rüyalar gördüğünü, kızların fantezileri olduğunu hiç öğrenmiyoruz. Bu yüzden zaten bir kültür olarak hepimizin kültürel kadın sünneti geçirdiğini söyleyebilirim. Klitoris, söyle adımı, söyle adımı. Kelime oyunları yapmayı ve klitorisi popüler kültüre ve şarkı sözlerine yerleştirmeyi gerçekten çok sevdim. Popüler kültürün, müziğin büyük bir kısmı kadın cinsel organları üzerine kurulu ama neredeyse her zaman olumsuz bir şekilde. Bir erkeği aşağılamak istiyorsanız ona kadın cinsel organları için kullanılan bir kelimeyle hitap edin, değil mi? Ama bu aynı zamanda bir fırsat. Sadece mesela klitorisi ekleyebilirsin. Birdenbire bütün şarkı değişir. Bu çok güçlü. Bu bir Destiny's Child şarkısı. Klitoris bilinçlenmesi yasalarında klitorise yarım adım yok gibi daha birçok şarkı var. Klitorisi, kadın cinselliğini sakın küçümseme. Bu saçma sapan bir şey olur. İşte Klitoris Bilincinin Yüz Yasasından Aşağıya Bakmak adlı eserden bir örnek. Bu çalışma 4 metre uzunluğunda ve 3 metre yüksekliğinde. Herkesin bedenini gölgede bırakıyor. Bu çalışmayı ilk gösterdiğimde tepkilerin ne olacağını bilmiyordum. Tabii ki olumlu olmasını umuyordum ama bilmiyordum. Ve izleyicilerin tepkisi karşısında çok etkilendim. Gerçekten bu konuşmayı yapmak istiyorlardı. Eserin başında 15 dakika kalırlardı. Geri dönerdim, hala orada olurlardı. Yanlarında arkadaşları olurdu. Ve bu çalışmanın gerekli olduğunu hissettim. Bu konuda konuşmam için sıkça davet edildim ve ayrıca özel olarak da iletişime geçildi. İnsanlar benimle sırlarını paylaştı. İnsanlar bana ilk kez bedenlerinden utanmadıklarını ya da bu bilgiyle eve gidip kız arkadaşlarıyla harika vakit geçirdiklerini ve bunun için bana teşekkür etmek istediklerini söylediler. Bu son derece tatmin ediciydi. Bence bu projeyi çok çeşitli grupların desteklemesi doğru yolda olduğumu hissettirdi. Kadın ve erkek, genç ve yaşlı, dindar ve seküler, queer ve heteroseksüel bu projeyi desteklemek için birçok insan bir araya geldi. Yeni Zelanda, Mısır, Brezilya gibi uzak yerlerden insanlar bana ulaşıp bu projeye nasıl yardımcı olabiliriz dediler.
Bu projeyi Arapçaya veya Portekizce'ye çevirebilir misiniz? Ülkemizde buna ihtiyacımız var. Klitoris bilincinin her yere ulaşmasını istiyordum. Fakat bunu nasıl yapacağımı henüz bilmiyordum ve hala bunu çözmeye çalışıyorum. Ama bunun gerekli olduğundan eminim ve sadece sanat dünyasının duvarları içinde kalamayacağını da biliyorum. Kendimi sokak sanatçısı olarak görmüyorum ama birçok sanatçının yaptığı gibi sokakta çalışmaya başladım. Daha geniş bir kitleyle iletişim kurmak istedim. Bu benim bazı parçaları astığım bir belgeselden bir örnek. Bunlar gazete kağıdına yaptığım baskılar ve onları eski posterler gibi buğday yapıştırıcısıyla asıyorum. Bunu New York'ta, Brooklyn'de yapıyorum. Bazı insanlar sokak sanatını gece yapmayı sever. Ben gündüz yapıyorum çünkü New York'ta kalabalığın anonimliği gibi. Biraz daha güvenli olduğunu hissediyorum. Şu ana kadar her şey yolunda. Sokak sanatı yapmanın güzel yanlarından biri insanların eseriniz hakkında yorum yapmasıdır. Bazen üzerini çizerler ya da yok ederler. Ama bazen de kendi sanatlarını üzerine eklerler. Bu durumda da öyle oldu. Yine galeride çalışmayı gösterdiğimde olduğu gibi sokakta da büyük bir ilgi vardı. İnsanlar fotoğraflarını çekiyordu, Twitter ve Instagram'da paylaşıyorlardı. Ve sanki konuşulması gereken bir şey hakkında konuşuyormuşum gibi hissettim. Projenin gerekli olduğunu ve insanların bunu bulmaktan ve daha fazla yaymaktan memnun olduklarını hissettim. Sokak çalışması yapmak, kendimi asla yapacağımı düşünmediğim daha çılgın fikirleri üstlenmeye cesaretlendirdi. Ve aslında sanatçılar Clint Eastwood ve Ken Thomas ile birlikte geçen yaz dünyanın ilk klitoris rodeosunu düzenledik.
Ve üzerine binilebilir altın bir klitoris yarattık.
Ve ilk klitoris rodeosunu düzenledik. Ve biliyorsunuz rodeonun iki kuralı vardı. Temelde birincisi klitorise saygı göster. Saygı gösterin. İkincisi eğlenin. Kurallar bunlardı ve etkinliğimizde ağırlayabileceğimizden daha fazla binici vardı. Ama biniciler 3 kategoride değerlendirildi. Beceri, stil ve cömertlik. Ve gerçekten iyi binicilerdi, söylemeliyim. Biraz sıkıcı olabileceğinden endişeliydim çünkü önceki slaytta gördüğünüz gibi sadece bir yay var ama insanlar klitorise erotik hikayeler okuyordu. Biri klitoris için striptiz yaptı, biri klitoris üzerinde sörf yaptı, biri klitorise sigara ikram etti ve sonra gibi. 9
Aylık hamile bir kadın vardı. Kadın biniyordu ve kocası arka planda onun yedek dansçısı olarak etrafta dans ediyordu böyle.
Bu beklediğimden çok daha iyiydi ve sadece çok heyecanlandım çünkü klitoris nihayet gösterinin yıldızıydı.
Klitoris bilincinin her zaman kamusal alanda olmasını, büyük ölçekte olmasını, zamanla görülmesini, saklanmak veya gizli kalmak zorunda olmamasını istemişimdir. Geçen sonbahar böyle bir fırsatım oldu. Santa Fe'deki Center'la birlikte klitoris bilinci diye 11 metre uzunluğunda bir reklam panosunu astık. Metinde klitoris bilinci olmadan demokrasi yanılgıdır yazıyor. Ve bunu yapmaktan çok memnundum. Özellikle de bu otoyolda uzun yol kamyon şoförlerinden sanat koleksiyoncularına ve aradaki herkese kadar geniş bir yelpazede insanın seyahat etmesi nedeniyle. Reklam panosu şirketi, reklam panosu hakkında ne kadar geri bildirim aldıkları konusunda biraz daha az heyecanlıydı ama ben bunun harika olduğunu düşündüm. Birçok insan ne satıyorsunuz anlamıyorum dedi. Aslında bana bir anneden asla unutamayacağım bir telefon aldım. Oğlumla her gün bu yoldan geçmek zorundayım ve ona ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama ben çok heyecanlandım çünkü onunla klitoris bilinci hakkında konuşacak ve bu onun bilmesi gereken bir şey. Klitoris bilinci sadece metinden fazlasını gerektiriyor ve her zaman formu da keşfetmek istediğimi biliyordum. Hiçbirimiz bu formu bilmiyoruz, değil mi? Ben de bu formu bilmiyordum. Bu yüzden dünyanın ilk anatomik olarak doğru klitoris heykelini yapmaya başladım. Ve bunu yapmak aslında oldukça zordu çünkü anatominin çok az doğru temsili var. Ve bu çok az çizim veya tarama bulduğunuzda birbirleriyle çelişiyorlar, anlam ifade etmiyorlar. Yani aslında bunu yapmak o kadar da kolay değildi ama bu formu yapmaya başladım. Onlar aslında bunu yapmak o kadar da kolay değildi ama bu formu yapmaya başladım. Ve bu formla sadece anatomiyi keşfetmek ve doğru bir şekilde anlamak değil, aynı zamanda bu organın güzelliğini ve zarafetini de göstermek istedim. İşte bildiğim kadarıyla anatomik olarak doğru ilk klitoris heykeli 1,80 boyunda ve 1,5 metre genişliğinde. Ve bu görülmeyen nesnenin, organın ikonik bir formunu yaratmak istedim. Hepimizin sahip olduğu, yani yarımızın sahip olduğu, hepimiz klitorisi olan birinin bedeninden doğduk. Bu odadaki herkes klitorisi olan birinin bedeninden doğdu. Bu yüzden hepimiz klitoris tarafından dokunulduk. Bu evrensel ama yine de hakkında bir şey bilmiyoruz. Bu yüzden akılda kalıcı, bilincimize yerleşen ikonik bir form yaratmak istedim. Ve umuyordum ki sonunda bu form onur ve saygıyla karşılanır, müstehcen olarak görülmez. Bence bu güzel bir form. Bunu bilmiyordum ama bir kez gördüğümde bu şekilde tanıdık gelmeye başladı ve doğal dünyada, bitkilerde görmeye başladım. Ayrıca mimari alanlardaki gravürlerde gördüm, doğunun kilimlerinde gördüm, etrafımda görmeye başladım ve bu çok heyecan vericiydi.
Ve form sadece bir heykel olarak değil, desenlerde de ilginç. Küçüğün gücüne, çeşitliliğin gücüne bakmak çok heyecan verici. Tek bir üstün nesne yaratmak yerine bu küçük, güzel formların hepsini bir araya getirip bir bebek klitoris ordusu oluşturmak nasıl olurdu? Sağdaki ona Fleur de Clit yani klitoris çiçeği diyorum. Ve soldaki daha sonra Whitney Müzesi'nde alışılmışın dışında bir gösterimde kullanıldı. İşte bu türden hakim görüşü sarsacak klitoris ordusu Fleur de Clit'i oluşturmak için bir araya geliyor. Bu güzel desen biliyorsunuz. Ama ne yazık ki bazı insanlar ne olduğunu bilseydi var olmasına izin verilmezdi. Ve bu da işin püf noktası. İşte yarattığım daha fazla klitoris formu ve deseni örneği. Bu klitoris formlarının ahşap üzerine parlatıldığı bir klitoris damask kumaş deseni. Sol tarafta yeni bir heykel var. Bu görünmez klitoris heykelinin ilk taslağı. Az önce size gösterdiğim altın heykeli yapmak için kullandığım aynı dijital form ancak bu negatif alanda var. Bu yüzden formu şeffaf, plexiglas'tan kesmek için lazer kullandım. Ve bu görünmez heykel bunun her yerde mevcut olduğunu ancak yine de yok sayıldığını ele alıyor. Görünmez, hakkında konuşulmasına izin verilmiyor. Ayrıca bu yok sayma fikriyle ve lazerle kağıt üzerinde lazer kesim çalışmaları yaparak devam ettim. Ve yepyeni bir teknoloji geliştirdim. Belki duymamış olabilirsiniz. Ama çok yenilikçi. Açıklamaya çalışacağım. Buna klit gözlüğü deniyor. Ve nasıl çalıştığına gelince herkes takabilir. Nötr bir görüş isteyen herkes klit gözlüğü takabilir. Yani klit gözlüğü takıyorsunuz ve klitoris perspektifinden bakıyorsunuz. Ve klit gözlüğü size geri dönen herhangi bir erkek merkezciliği kırıyor ve böylece nötr bir görüş elde ediyorsunuz ya da benim normal görüş dediğim şeyi. Şimdi klitoris gözlüğünü Whitney Müzesi'nde kullanabilirsiniz ya da işte televizyonun önünde, hatta bir aile toplantısında kullanabilirsiniz. Bu son teknolojiye bakmanın bir örneği. Daha önce size gösterdiğim o formları The Whitney Museum'daki sıradışı gösterimimde üzerine bir klitoris koy adlı bir oyun oynadım ya da Whitney Müzesi'ne büyüle klitoris. Yani temelde bu formları, bu bilinmeyen klitoris formlarını dağıttım ve dedim ki klitorisin nereye gitmesi gerektiğini düşünüyorsanız oraya koyun. Sanat tarihine bir konu olarak koyun, tasarımlara koyun. Amerikan bayrağına koyun, tüm ülkenin okuma yazma sorunu var. Amerika'ya yardım edin, klitorisi gitmesi gereken yere götürün. İsimlere de sol altta gördüğünüz bir Klitenstein. Ve sağ altta Klitsberg Jones, yani Klitoris Dağı Jones.
Bu gösterim sırasında Whitney Müzesi'ndeki aile ve soldaki yaklaşık 11 yaşında görünen erkek çocuk bir noktada annesine sordu. Biliyorsunuz yaklaşık 15 dakikadır klitoris gözlüklerini takıyorlardı. Harika vakit geçiriyorlardı. O, "Anne, klitoris nedir?" diye sordu.
Ve anne, "Ah, bu kadının vücudunun gerçekten hassas bir parçası" dedi. Oğlu da "Tamam, güzel" dedi.
Ve çok mutlu oldum çünkü bir, soruyu sormakta rahat hissetti. İki, annesi destekleyici oldu ve soruyu yanıtladı ve bu tamamen normaldi. Hiçbir şey müstehcen değildi, hiçbir şey gizli değildi. Kimse odadan çıkarılmak zorunda kalmadı, kimse utanmak zorunda kalmadı ve umarım klitoris bilinci bunu yapmaya devam edebilir. Ezici bir çoğunlukla klitoris bilincine verilen tepki olumlu oldu. Pek çok insan projeyi destekledi ve yardım etmek istedi ve cesurca göstermeye başlayan birkaç kurum oldu. Ancak yapılması gereken çok daha fazla şey var. Hayalim, bedenler hakkında düşünme şeklimizi kökten değiştirmek. Böylece herkesin bedeni saygı görecek. Bunu binlerce yıl var olacak, büyük ölçekli kalıcı kamu heykelleri yaratarak yapmak istiyorum. Bu formların gelecek nesillerde kaybolmaması için metaller ve taşlarla çalışmak istiyorum. Böylece bu konuşmayı tekrar tekrar yeniden yapmak zorunda kalmayalım. Klitoris bilinci olmadan demokrasi bir yanılgıdır. Klitoris bilincinin okulda öğretilmesini istiyorum. Böylece hiçbir çocuğun vücudunda isimsiz bir parça kalmasın. Klitoris, bulunduğu her yatak odasında başrolde olmalı ve parlamentoda sansürlenmemelidir. Son olarak sizden klitorisi görmenizi istiyorum. Her yerde görün. Görmeyi bırakmayın ve eğer yardıma ihtiyacınız olursa bu gözlüğü benden ödünç alabilirsiniz. Ve sadece görmekle kalma. Söyle, adını söyle, adını söyle. Thank you.